Gel şuraya girdim ben.
Bundan adam geliyordu ama.
Oynuyorum ben buraya.
Başka silah yok. Alırsan.
Bana yardım lazım.
Geldi.
Furkan bir şeyler yapıyorum ama aklın durur.
Kanka dur. Benim
Boost'tayım. Önümde adam var. Bomba çektim. Çekmedi.
şeyim yerine.
Şunu reloadla oğlum. Bir tane daha boost içiyorum. Canımı fulleyeceğim. Önümüz boş değil mi? Aa bu dolu lan önümüz. Bak bomba çektim. Yani bence burada. Nasıl zıplayamadım ya.
Bro bir saniye seni azıcık bekleteceğim. Kontrollerim yok.
Ne haber? Beni hiç beklemiyordun değil mi? Bunlara sadece M X dokuz varmış.
Nasıl?
Anak. Kanka havada vurdular beni.
Safe mi?
Safe'im.
Aşağı gelebiliyor mu?
Gelirim.
Ben mi sana geliyorum?
Gelirim gelirim.
Aşağı gel kanka alayım.
Aşağıdayım şu an. Şu köşeye geçtim, safe'im.
Watch out!
Furkan oraya oynamamız lazım Furkan. Aa solumuz M dört.
Nereye?
Solumuzdaki M dört ne alaka?
üç yelek var kanka içeride alacaksın.
Alacağım da benim kaskım yok.
Kask da vardı lan içeride.
Görmedim. Bir yere oynamamız lazım. Gel sağ tarafa gidelim ya.
Gel.
Boost'u içemedim.
Çatıda gel.
Kanka. Uçuyorum oraya. Altımda. Neredesin hocam?
Gördüm.
Ne yapıyorsun be abla teyze?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Solumda da var, sağımda da var.
Marked a location.
Kalse şurada.
Sola oynuyor.
Marked a location.
Şunda var.
Bekle.
Kaçtı o çıktı.
Kanka benim üstüm dolu. Bunun canı bir lan, oynuyor.
Watch out!
Çok iyisin.
Çocuk yok oldu. Arkadaşı geliyor.
Bir.
Oynadım. Bomba çektim.
Gittiyim.
O da molly attı.
Molly yattı bana gelmedi.
Ark.
Kanka önden yan gidiyorum ben. Arkaya biri indi.
Geldim oğlum.
Ben
Kim nereye indi?
çok arkaya biriyim diyor.
Çok mu arkaya?
Hangar tarafına galiba.
Koşuyorum oraya doğru.
Sesleri geliyor.
Ona uçacağım. Top kurdum.
Ben kilitleyeyim kanka. Sen de sen ver. Senin topun düşeceğim.
Tamam. Kanka altımda ses duymuyorum. Altımda altımda. Balkonda.
Topu nereye kurdun lan?
Öldü bu.
Devamı var mı?
Yok. Bunun şeyi nerede? Ne kaldı çocuk? Hadi gidelim.
Ver oğlum kancayı. Kanka bana bir sürü beş elli altı lazım.
Bölgedeki oyuncu üç yazıyor.
Aha.
Gördüm çocuğu. Kanka vur vuramıyorum çocuğu.
Aa arkasında bir daha var canı az. Bir daha var canı bir.
Buna sıkmış.
Watch out!
Oradan bir daha var.
Aynen aynen. Bak smokladı orayı.
Bombalıyorum orayı. Öldü bir oradan. Sağımda vardı bir tane daha. O da yok galiba.
Ben şuradan eklenti alıp geliyorum.
Aha bana sıkıyor arkamdan. Çatıya çıktı herhalde.
Yakınım ben ona.
Çatıda büyük ihtimal. Aa, çatıda değil, şunun içinde kanka.
Watch out!
üç mermim var. Bomba çektim ona.
Tam olarak neresinden sıkıyor?
Solundan. Bomba attım bir tane. Aa beni vurdu. Çok iyisin oğlum.
Öldü.
Safe'im. Güzel başladık ve on kilim var. Şu marketten bir şeyler alıp çok seri gidebiliriz.
Dört de bende var.
kırk bir param var. Ha solumda şeyi etkinleştirdiler. Gel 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 fight. Vurdular.
Aha Burak şeyi vurdu.
Bölgedeki sayı üç diyor. İki kişi gelmiş. Kanka oraya doğru bir top kurdum.
Arka. Aha burada burada duydum.
Marked a location.
Nerede?
Yanlış ses kasmadıysam onda.
Ha orada orada.
Evet evet.
İkinci katında. Oynadım. Dön köyüne.
Çocukta ne loot varmış lan.
Hadi gidelim.
Gel gel kanca vereyim sana.
Aha adam açıktan mı koşuyor? Motor mu lan? Adam lan o. Koşuyor. Lan scope açmıyor.
Toki'de araba var.
Makineler doludur ya. üç molotof bir bombam var.
Oo fena adamlar var. Fena fena fena.
Var.
Bug'dan gördüm. Furkan şunları vurduk mu şuradan?
Aha dışarıda. Vurduk.
Ne yapıyorsun be oğlum? Çatıda var. Gel gel kafa. beş elli altı maz arabaya atabilir misin? Ben çıkamıyorum arabadan. Karşıya molly atacağım. Bomba çektim. Yan oda patladı. Takım bitti. Üstümüz var. Şundan bir loot. Aa, loot da yokmuş. Gel. Burada bunu birinin hakladı lan. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Çatımızda var.
Çatıda çatıda çatıda. Nak bir daha.
Önümde konu. Çok iyisin oğlum. Alt.
Gelmen lazım.
Yanlış mı duydum?
Kendini yaktı. O da öldü. Yan tokimiz var varsa.
Ses yok şu an.
Bunlar gelmiş olabilir ya direkt çatımıza.
Yüksek ihtimalle öyle kanka. Kaç kilim var?
on altı. Kit anladım biliyor musun?
İyi.
<laughs> Aa, önümüzde motor.
Ha?
Ya. E, geliyoruz ki oraya şimdi. Geliyoruz. Yani öleceğiniz. Bazen facecam'in açık olduğunu unutuyorum ben.
Geçiyor mu? Geçiyor.
Geçiyor. Bittiler ki kanka, öldüler yani. Oğlum burada çok kalabalık arabalar var lan. Aa sol sağ mantar mantar da dolu. Bunlar fightlıyor. Şuraya atlayacağım direkt. Vurduğu buggy'e buggy'e atlıyorum.
Kanka ben ta ta taşa atlayacağım. Taştan vurmayı deneyeceğim.
O kadar kasma be.
Smoke attılar lan.
Buggy'e bindi kanka.
Ananı sikeyim. Lan bana uzak sıkıyor.
Çok iyisin oğlum.
Nak o.
Buggy var benim. Şu buggy oynarım. Buggy last. Bana sıkan M yedi.
Öldü.
Çok iyisin. Red zone düşüyor çok fena.
Arka sniper.
Mantara vuracağım şimdi. Şundan bir loot alırsam. Ha sağdan mı sıkıyor lan?
Oraya sıkıyor.
Sağdan sıkıyor. Arkamızdan sıkıyor.
Watch out!
Şuradan da bizon sıkan var.
Watch out!
Gördüm onu. Onlar kalabalık lan. iki veya üç kişi.
Nerede?
Furkan adam adam kıyıdan
Arkamda şurada bak.
Marked a location.
sıkıyor herhalde. Adam kıyıdan sıkıyor.
Ananı satayım.
Finisher misin?
Yok araba arkasıyım. Ama smoke'la gelmen lazım.
Ara Ar
Lan araba altından yiyorum. Lan neresi görüyor?
Kanka.
Watch out!
Seni şuradan bir yerden vuruyor.
Tepede iki kişi kanka sanırım.
O sniper'la nereden sıkıyordu ya? O taraftan bir M yirmi dört atan var.
Sniper çözemedim.
Kanka ben oynuyorum bunlara. Yani bu baba rahat duramaz.
Bana sıkıyorlar.
Tepe mal mal baksana, önümde şimdi açıkta duruyorlar.
Sibirya.
Kanka ne oluyor? Arkamdan M yirmi dört sıkan var. Bu çocuk çok iyi body atıyor bu arada. Şaka gibi. Atladı aşağıya, gördüm.
Hmm.
Hangardalar. Ben köprüyü tutarım bu arada. Delay yok arkadaşlar.
İyi ki bunlar ha. Yoksa gidebilir kanka bu.
Aha sağ üstüm adam. Bot mu lan bu? Değil. Ezemedim.
Abi. Yine aldı salak.
Arabanın tekeri patlamış. Hala M yirmi dört sıkıyor çocuk ya. Tık diye sesi geliyor bak.
Salak o ya.
Solum.
Ananı satayım.
Basarsam yaşarım. Arkaladı. İki nakladı lan.
Ay, iki nak lan. Finish. Finish.
Kafayı vuramadım ki. Ya killer çekmese iyiydi. Kanka çocuk bana bir damage verdi, aklın durur.
Şurada araba aldı.
<laughs> O neydi?
<laughs>
Bunun arabaları nerede?
Arabası nerede lan bunların?
Bu M yirmi dörtlü bu değil de şimdi bu M yirmi dörtler geçecek bu tarafa doğru. Belki de geçti. Bak de lan çocuk, gördüm.
Nasıl düşmedi lan? Zıplıyor.
Sonra kalın kanka. Zıplamayın. Vurmayacağım. Aha karşısı. Kanka kili çekti.
Lan kilimi çaldı ya.
<laughs> Şaka mısın sen?
Adam buzların arasına dağ kurmuş. Kanka vurmak zorundayım. Elinize sağlık. Ama kilimin çalınması beni fena gerdi Furkan.
Hiç hoş olmadı bro.
A V M var mı bunda? Gel buraya. Kanka hiçbir
O bir de onun dışında bir kişi var kanka.
hiçbir şekilde hoş olmadı.
Sprey at kanka, bu sefer buzlar kolay kırılıyor.
Ya oğlum illa rahatlatacağım kendimi ya. Adamın geçti duvarın arkasına, üçlü duvarın arkasına geçti ya. Kanka bu sık sık. Bu maç yirmi beş kill win yaz.
C D R olacak.
Elimde A V M var, inşallah üstüme atlamaz.
Bomba peki atsana. Hasan. Sil abim oyunu.
Nereden sıkıyorsun paşa?
Hı hı.
O da zıplıyor. Sona kalanına zıplanışabilir bence. Çocuk her şeyini at. <laughs> Yelek kaskı yok çocuğun, gördün mü?
Hak etti o çocuk, hak etti. Onda konuş.
O harbi hak etti bu arada.
Bu arada ben sana anlatmadım ama bu ay şampiyon benim.
Alo. Dostum. Mik aç mik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun ya?
Açtım. İyi ya, seni bekledim abi.
<laughs> Benim bekliyordun. Silahlı, senin silahın falan nerede?
Aynen seni bekliyordum. İlk başta şurada. Şurada karşıda.
Attın mı?
Attım attım.
Niye attın be oğlum?
Başlayacak mıdır?
Yok, fightlamayacaktık. İstersen fightlayalım.
Ha.
Ama videodayım şu an.
Fark etmez, alıp gelelim. Ha.
Videoya selam söyle bakayım.
Selamünaleyküm. <laughs> Hangi kanal bu?
Tamam, gidiyorum ben. Var mı sen?
Hangi kanal bu arada?
Hangi kanal mıydı?
Hangi kanal bu arada? Aynen.
Flash T V.
Flash T V mi? Hayır.
Dur sana A V M vuracağım havada, tamam mı?
Vur vur.
You professional player?
Ayvaz.